Her şey tek bir kulübe akıtılan, daha önce eşi benzeri görülmemiş bir parayla başladı. Bu devasa yatırım zamanla öyle bir dalga etkisi yarattı ki bütün bir ligi istikrarsızlığa sürükledi ve hatta futbolun doğasını temelden sorgulattı. Peki ama futbolun en temel kuralı, yani rekabet, nasıl bu kadar kolayca bir kenara itilebildi? Gelin bu çöküşün ardındaki çarpıcı hikayeye birlikte bakalım.
Bu öyle sadece laf olsun diye sorulmuş teorik bir soru değil. Hayır, bu günümüz futbolunun en can alıcı, en gerçek sorularından biri. Ve bu sorunun cevabını gerçekten anlamak için manşetlerin ve şampiyonluk kutlamalarının ardındaki asıl hikayeye, yani Fransız futbolunun tam kalbine inmemiz gerekiyor.
Evet, hadi bu konuya derinlemesine bir dalalım çünkü şu an Fransız futbolu gerçekten de derin bir krizin ortasında. Birçok köklü, tarihi kulüp adeta bir varoluş mücadelesi veriyor ve bu durum en başta sorduğumuz o felsefi sorunun nasıl acı bir gerçeğe dönüştüğünü gözler önüne seriyor.
Bordeaux, Lyon, Saint-Étienne, bu isimler size ne ifade ediyor? Düşünsenize, bunlar Fransız futbolunun temel taşları. Adeta yaşayan tarihleri. Ama bugün hepsi ya finansal bir yıkım yaşadı ya da iflasın eşiğine geldi. Bu kadar yaygın bir kriz, meselenin ne kadar büyük olduğunu ve risklerin ne kadar yüksek olduğunu aslında hepimize gösteriyor.
Peki bu çöküşü tetikleyen neydi? Her şey nasıl başladı? Gelin şimdi zamanda geriye gidelim, her şeyin başladığı o dönüm noktasına, iki bin on bir yılına ve olayları başlatan o kritik anı birlikte inceleyelim. Aslında tüm hikayeyi anlamak için Paris Saint-Germain'in geçirdiği dönüşüme bakmak yeterli. Bakın, iki bin on birden önce bu kulüp kırk bir koca yılda sadece iki kez şampiyon olabilmiş, hatta bir ara küme düşmenin eşiğinden dönmüş, yani anlayacağınız sıradan bir takımdı. Sonra iki bin on birde bir anda her şey değişti. Katar Devlet Fonu tarafından satın alındıktan sonra ise takip eden on iki sezonda tam on şampiyonluk kazandılar. Bu sadece bir kulübün değil, bütün bir ligin kaderimin nasıl bir anda değiştiğinin sarsıcı bir örneği.
O zamanlar ortada iki farklı görüş vardı. Bir tarafta iyimserler, yükselen bir dalga tüm tekneleri kaldırır diyordu. Yani onlara göre P S G'nin bu yükselişi tüm lige para, yıldız oyuncular ve küresel bir ilgi getirecekti. Diğer tarafta ise karamsarlar vardı. Onlar da bu durumun rekabetin sonu olacağını, devlet destekli bir kulübün sınırsız harcamalarının adil oyunu tamamen yok edeceğini savunuyordu. Zaman hangisinin haklı olduğunu bize gösterecekti.
Şimdi gelin bu devralmanın yarattığı ve rekabeti neredeyse imkansız kılan o devasa finansal uçurumu gözler önüne seren çarpıcı rakamlara bakalım. Çünkü asıl hikayeyi sayılar anlatıyor. Farkı görmek için iki bin on bir öncesine ve sonrasına bakmak yeterli. Öncesinde ne vardı? Gerçek bir rekabet. beş yılda beş farklı şampiyonun çıktığı, her an her şeyin olabildiği heyecan dolu bir lig. Peki ya sonrası? Tek bir takımın mutlak hakimiyeti. Şampiyonun kim olacağının daha sezon başlamadan belli olduğu tahmin edilebilir bir düzen.
Ve işte ilk sarsıcı rakam sekiz yüz yedi milyon euro. Evet, yanlış duymadınız, sadece bir kulübün, sadece bir sezondaki geliri bu. Bu rakam tek başına bile P S G'yi dünyanın en zengin kulüplerinden biri yapmaya yetiyor. Ama asıl hikaye bu paranın ligdeki diğer takımlar için ne anlama geldiğini gördüğümüzde başlıyor. Uçurum o kadar derin ki P S G'nin geliri en yakın rakibi olan Marsilya'nın gelirinin bile tam üç katı. Daha da çarpıcısı ne biliyor musunuz? P S G'yi denklemden çıkardığımızda ligin geri kalanının ortalama geliri sadece seksen iki buçuk milyon euroya düşüyor. Sanki aynı sporu yapmıyorlar, sanki farklı gezegenlerde yaşıyorlar. Ve işte belki de rekabetin matematiksel olarak bittiği an. altı yüz yirmi bir milyon euro. Bu P S G'nin sadece oyuncu maaşlarını ödediği yıllık para. Şöyle bir düşünün, bu rakam ligdeki diğer on beş takımın toplam maaş bütçesinden bile daha fazla. Yani bir takım diğer on beş takımın tamamından daha değerli bir kadroya sahip. Sizce bu bir yarış olabilir mi? Belki de bu durum normaldir diye düşünebilirsiniz ama Avrupa'nın diğer büyük liglerine şöyle bir baktığımızda Fransa'daki anormalliği çok net bir şekilde görüyoruz. Orada en zenginle ikinci zengin arasındaki maaş farkı tam dört yüz altmış dört milyon euro. Bu fark rekabetin en çetin olduğu İngiltere'de sadece dokuz milyon. Anlayacağınız Fransa'daki bu dengesizlik başka hiçbir lige benzemiyor. Bu adeta kendi kendine oluşmuş bozuk bir kategori. Bu ezici finansal baskı diğer kulüpler için kaçınılmaz bir domino etkisi yarattı. Rekabet etme çabası onları önce çaresizliğe, nihayetinde de felakete sürükledi. İşte en kritik nokta tam da bu. Diğer kulüpler imkansız bir seçimle karşı karşıya kaldılar. Ya P S G'ye bir şekilde yetişmek için güçlerinin çok ötesinde paralar harcayıp borç batağına saplanacaklar ya da ya da pes edip ikinci ligde oynamayı, yani sıradanlığı kabul edeceklerdi. Ve bu çaresizlik ligi tarihin en büyük hatalarından birine sürükledi: Media Pro yayın anlaşması. Diğer büyük liglerin bu gerçek olamayacak kadar iyi diyerek reddettiği bu rekor anlaşmaya Fransız Ligi adeta balıklama atladı. Sonuç ne oldu? Sadece altı ay sonra anlaşma patladı ve kulüpler zaten bütçelerine dahil ettikleri devasa bir gelirden mahrum kalarak korkunç bir finansal kaosa sürüklendi. Ve şimdi hikayenin en ironik, en tuhaf kısmına geldik. P S G projesinin kendi şehrinin, kendi arka bahçesinin inanılmaz yetenek havuzundan bir türlü faydalanamaması. Bu tam anlamıyla bir Paris paradoksu.
Bakın ne kadar ilginç, tam da P S G dünyanın dört bir yanından süperstarları satın alırken, kendi arka bahçelerinde, yani Paris banliyölerinde inanılmaz bir altın nesil yetişiyordu. Paris, dünyanın bir numaralı futbolcu fabrikası haline gelmişti. Kingsley Coman, Christopher Nkunku, Mike Maignan. Bu isimler bugün dünya futbolunun zirvesinde. Peki ortak noktaları ne? Hepsi P S G altyapısından çıktı ve kulüp büyük yıldızları transfer etmek uğruna onları neredeyse bedavaya, komik rakamlara elden çıkardı. Ve işte hikayenin en acı, en unutulmaz ironisi. Yıllar sonra iki bin yirmi Şampiyonlar Ligi finalinde P S G'nin en büyük hayalini yıkan golü kim attı biliyor musunuz? Evet, onların yok pahasına gönderdiği o genç yeteneklerden biri. Kingsley Coman. Kendi evlatları onlara en büyük kupayı kaybettirdi. Peki tüm bunların sonunda elimizde ne kaldı? Artık Fransız futbolunun yeni ve bozuk gerçekliğini özetleme zamanı geldi. Çünkü oyunun kuralları artık tamamen değişti. Artık ligde gerçek bir rekabet kalmadı. Şampiyon belli, diğerleri ise ya hayatta kalma mücadelesi veriyor ya da daha büyük kulüpler için oyuncu yetiştiren birer besleyici takım rolünü üstlenmek zorunda kalıyor. Yani ekosistem temelden bozuldu. Hatırlarsanız her şey büyük bir vaatle başlamıştı. Yükselen bir dalga tüm tekneleri kaldıracaktı. Ama gerçekte olan tam olarak bu. O dalga diğer tüm tekneleri batırırken sadece tek bir mega yat tek başına gün batımına doğru yelken açıp ufukta kayboluyor. Bu metafor Fransız futbolunun son on yıldaki hikayesini belki de en iyi şekilde özetliyor. Ve tüm bunlar da bizi en temel soruya geri getiriyor. Sporun ruhu rekabettir. Öyle değil mi? Peki bir takımın zaferi rekabetin kendisini yok ediyorsa ortada kutlanacak bir zafer kalmış mıdır? Gerçekte kazanan kimdir? İşte bu sorunun cevabı modern sporun geleceğini şekillendirecek.